İZSU Genel Müdürlüğü 2023 yılı birinci olağan genel kurulunda alınan kararla birlikte abonelere yönelik uygulanan 10 metreküp üzeri ikinci kademe fiyat uygulaması hanede yaşayan kişi sayısına göre değişti. Yapılan yeni çalışmada 1 ile 4 kişi arasında aileler için birinci kademe uygulaması 10 metreküp, 5 kişilik aile için 12 metreküp, 6 kişilik aile için 14 metreküp, 7 ve üstü aileler için ise 15 metreküpe çıkartıldı. Hane halkına göre değiştirilen metreküp oranıyla suya zam yapılmasının ardından bir haneye verilen su katkısı faturaya göre hesaplandığında 5 kişilik ailenin birinci kademesinin 12 metreküpe yükseltilmesiyle haneye 25 lira 16 kuruş katkı veriliyor. Aynı zamanda 6 kişilik ailenin birinci kademesinin 14 metreküpe yükseltilmesiyle 50 lira 32 kuruş, 7 ve üstü kişinin yaşadığı hanenin birinci kademesinin 15 metreküpe yükseltilmesiyle 62 lira 90 kuruş destek sağlanmış oldu. Bu çalışmayla tahmini olarak Kocaeli Büyükşehir Belediyesi aylık 3 milyon 600, yıllıksa 43 milyon 200 bin lira kademe uygulaması üzerinden vatandaşa su desteği vermiş olacak.